Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Dream League Soccer 2016 oynuyoruz. Evet, dilerseniz hemen başlayalım. Bu oyunu bilmediğim için Ziya'ya teslim ediyorum. Ziya'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk Can.
Şimdi evet arkadaşlar, işi prosundan bulacaksınız. Yanımda hakemimiz Ege var. Üçümüz...
Spiker diyecek.
Aa, ne hakemi ya? <laughs>
<laughs> Can iptal et.
Ya abi spiker ya.
Lan ne oluyor? Dur dur dur.
İstifa ederim.
Affedersiniz, telefonu düşürecektim de. Tamam, şimdi burada spikerimiz Ege var.
Kesersin.
Bu arada 3 kişi oynuyoruz bu oyunu şu anda. Oynayacak kişimiz Ziya.
Evet.
Egeciğim sen de bir ses çıkar. Gel.
Ses ses.
Ege.
Tamam.
<laughs>
Şimdi başlayalım.
Evet, ilk başta takımımı göstereyim. Gördüğünüz gibi
Heh, tamam kalsın.
Messi var. Bale var. Onu daha Bale'ı bugün aldım. Di Maria'yı sol tarafa aldım. Hazard, Eden Hazard 87 puanla. Bu arada Messi 93. Bence yani gayet iyi puanlandırmışlar. Zaten çok fazla olmasına da aşırı olmasına gerek yok. Her neyse devam edelim. Eden Hazard'ın yanında Modric var 86 puanıyla. Onun yanında da Garcia. O da bir orta saha oyuncusu. Hemen gelelim defansa. Lucas. Yani ben şöyle bir şey. Ben hani çok fazla yani param hani gördüğünüz gibi hackledim ben bu oyunu. Hile yaptım. Param bayağı fazla. Onun için de hani daha akademi kümesinde daha yeni başladığım için ben şeyden alıyorum. Akademi kümesinde başladığım için.
Ben de bu oyunu eskiden oynuyordum açıkçası. Lucas kadromdaydı. İyi bir oyuncu.
Her neyse devam edeyim.
Tamam, devam edelim.
Her neyse. Akademi kümesindeydim işte. <laughs>
Ya tamam, devam edelim.
Tamam neyse her neyse.
Tamam.
İşte akademi kümesinde olduğum için de hani adamlar da çok güçlü olmadığı için ben daha fazla güçlü oyuncular almadım.
Hı hı.
Tabii Messi var da her neyse geçelim onu.
Hı hı. Hı hı.
Devam edelim.
Hı hı.
Lucas 58 puanla bayağı düşük.
Hı hı.
Onun yanında Zabaleta. O da 83 puanla. Ve yanında David Luiz var. O da 83 puanla.
Zabeleta.
Ve Silent 79 puan. Bu adamı tanımıyorum ama iyi oynuyor. Her neyse kalede de Courtois var.
Hı, iyi.
87 puanla gayet iyi. Ayrıca yedeklerde de Dzeko, Garcia, Thomas, Menez ve Schweinsteiger var. Şimdi Size tabii ki de kulübümdeki stadyumu gösteriyorum. Evet, gördüğünüz gibi 90.304 90.304 kapasiteye sahip yuvarlak şey yaptım.
Amatör.
Gayet güzel.
Sağ. Çimleri öyle biçmiş adamlar.
Evet.
Evet, gördüğünüz gibi.
Ben de öyle statları seviyorum.
Aynen, ben de seviyorum. Gayet güzel oluyor.
Duvarlar.
Doğu tribünü
Ayrıca stadyum bonusunda 60 para veriyor. Stadyumun adı Ziya Altınsoy Stadyumu.
gayet güzel. Hı hı.
Şimdi çıkalım ve
Sana oyunu bilmediğim için bir şey sorabilir miyim Ziya'cığım? Şimdi bu sanırım şu altın neyse işte bilmiyorum da onlar sanırım az mı kazanılıyor birazcık? O yüzden mi acaba biraz
Evet.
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 hackleyerek aldın?
Aynen, çok az.
Mesela ben eskiden oynuyordum. Birinci kümedeydim.
Hı hı.
141 altını falan vardı yani. O zaman.
Vah vah. Üzücü.
Ya çok çok şey yani.
Güzel.
Böyle hani bir maç oynuyorsun, adam en fazla sana kaç veriyor? 25 veriyor. Fakat mesela Messi 2500'ler yani parası.
Hı hı.
Ha, pardon benim.
Her neyse, şimdi devam edelim. Gördüğünüz gibi ben küresel mücadelede finale kaldım. Marsilya de oynayacağım. Ayrıca bu takımın 5 üzerinden 4 yıldız almış. Gayet iyi bence. Ama yine de şimdi bakacağız. Oynayalım bakalım. Başlayalım maça.
Evet. Ben de bu kadroyu ilk defa görüyordum.
Evet. Küresel mücadele. Şimdi
So here we are, the final. Which of these teams will walk away with the trophy? Team lineups have been announced. Let's see how they weigh up against each other.
evet, Lionel Messi, Bale, Courtois.
Courtois, Modric. Diğer takımda ise Marsilya'da Mandanda, Nicola, Alexandra sağ kanatta. Diğerleri hiç görmüyor. Maçı Marsilya başlayacak.
We're underway then. What can we expect here today?
Maça başlandı.
It's Cabella.
Marsilya atağa doğru çıkıyor.
Oh, he did really well there.
Bale. Bale topu çaldı. Bale kendi ilerliyor. Bale. Eğer daha fazla giderse risk oluşturabilir. Bale gökkuşağı şutu.
Shoots! Mandanda with a great save.
Kaleci son anda.
What a well-timed tackle. The sun is out and the football is reflecting that.
Jigglypuff'umuz iki forvetle oynuyor. Marsilya savunmaya çok önem vermiyor. Marsilya sol kanattan bastırıyor. Ama Jigglypuff orta sahası deneyimli.
And he's back in possession. Great tackle.
Top kaybı var. Şimdi tehlikeli geliyor. Jigglypuff topu çalan Marsilya savunması.
And he's back in possession.
Şimdi atağa destek veren şimdi Modric. Modric tuttu. Aşırtma vuruyor. Gol.
And let's see that once again.
Luka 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 Modric.
Fantastic finish. Well deserved after all his hard work.
Jigglypuff. Dakika kaç?
Tehlikeli geliyor.
Jigglypuff 20.
That goal's been coming, and there are surely more goals to come in this match.
dakikada ilk golünü buluyor.
And the referee gets the game going again.
Modric'le maça iyi başlıyor Jigglypuff.
It's Cabella. Bale on the ball.
Hala Jigglypuff bastırıyor. Bir Göktaş'a Bale. Gareth Bale top çaldı. Tek başına gitti.
The defender could be in trouble here.
Bale topu çaldı.
Oh, wide.
Out. Tamam. Kafa vuruşuna geldi.
Bale on the ball.
Şimdi Bale. Bale sağdan geliyor. Pası Messi'ye birazcık abartı bir pas.
Well intercepted. It's Cabella.
Onu ben de tutamam. Şimdi bir daha atağa çıkıyor Jigglypuff.
Great tackle. They have the ball again.
Messi atakta etkili olamadı. Top kaybı.
Bize mi çekti?
Di Maria. Di Maria aldı.
What a one-time tackle. Hazard.
Şimdi Eden Hazard. Hazard kaleye doğru ilerliyor. Hazard arkadaşına baktı.
Ben çekmiştim işte.
Ortada arkadaşı bulamadı. Korner.
Ben çekmiştim.
Korneri kullanan Messi.
Yok.
Oh, that's a really
Messi'nin
Mesela şimdi babam
dangerous
ortası.
çekmişti ya.
cross.
Modric kafası.
He should have been on target.
Offside'da dışarıya.
Mesela full kafa vuracak bir şey var. Mesela
Çok iyi taraftarlar var cidden.
çok güzel. İşte onlar şey var ya şu
Duygulandım. Marsilya kalecisi vurdu.
şuradaki şey var ya onların hepsi ta İsrail'de Tabii açayım şey başka bir açmasıydı.
Şimdi Messi koşuyor. Kaleci Sainz topu çaldı. Top kaybı yaptı.
Açın ben şuradan, tamam mı?
Şimdi Modric.
Bir ben şuradan
Diarra.
Eden Hazard topa baskı yaptı.
And he's back in position. It's half
Soldan geliyor.
yaş tamam mı?
time. The chance for
İlk yarı
Gerdirebildiğim
managers to have their say.
bitiriyor hakem. İlk yarı sonucu 20.
kapalı. Adı da Morris.
dakikada Modric'in attığı golle Jigglypuff 1-0 önde.
Morris. Evet, şimdi ikinci yarıya geçiyoruz.
İkinci yarıya Jigglypuff başlıyor.
So we're underway. Let's see what the next 45 minutes brings.
Maç başladı. Messi.
They have the ball again.
Zabaleta'dan güzel bir şık başarı. Zabaleta ilerliyor.
Oh, great tackle.
Marsilya. Şimdi Marsilya atağa çıktı. Marsilya sola ver, sağa verdi. Marsilya top kaybı yaptı.
By Lucas.
Şimdi Gareth Bale top kaybı.
Bale on the ball. Oh, and dispossessed there. It's Cabella.
Gareth Bale bastırdı. Baskısını geri çekti. Modric topu almaya çalışıyor.
It's with the defender now.
Cancelo
Oh, that's a rash Challenge there.
Di Maria faul yaptı.
Dedikten sonra
Hakem gevşek biraz.
Biraz ileri alalım.
Evet.
Oh, he did really well there.
Topu çalan Di Maria. Bale'e gelen pas yavaş kaldı. Modric. Modric topu almaya çalıştı, olmadı. Garcia soldan bastı, olmadı. Saim son topunu seçti.
Wide with the tackle. What a lovely crossfield pass.
Saim'den şimdi Gareth Bale'e şahane bir pas.
The assistant gets his flag down. He's onside. And he shoots.
Gareth Bale maçın başından beri net fırsatlar buldu.
Oh, that's just class. He kept his eye on the ball and executed that volley to perfection.
Bu da gol oldu. Gareth Bale.
O
En çok sinirli
Maymuna benziyor, ilk insan gibi sanki. Gareth Bale. Adam işi biliyor.
It's 2-0 now.
Dakika 65'te gelen gol.
It's Cabella.
Maç sürüyor. Gareth Bale.
Well read.
Eden Hazard şimdi topu aldı.
No advantage there.
Faul verdi. Eden Hazard'ın yaptığı faul. Hatırlatmak istedim. Maçın başından bu yana sarı kart veya kırmızı kart yok.
And that's well out. Messi.
Şimdi Eden Hazard. Hazard kaleye. Messi'ymiş. Messi. Messi'nin aşırtması top ağlarda.
Gets the shot in. That is a terrific goal. He took the ball from the entire team.
Dakika 73.
The manager will be really pleased with finishing like that.
Liverpool 3-0 öne geçiyor.
He'll do wonders.
Marsilya'nın forveti yetersiz kalıyor.
It's becoming a bit embarrassing for the opposition here. Yet another goal from this brilliant player.
Marsilya oyunu başlattı.
Defender then back on the ball. Great tackle. Good interception. Oh, that's a foul. That'll be a booking.
Sarı kart.
Yellow card and the first player to end up in the book today.
Ronaldo'ya sarı kart.
First of many, I suspect.
Gareth Bale'e yapılan faul birazcık uzak olacak.
Messi to take it.
Ama Euro 2016'da Gareth Bale'in buradan bir golü var. Messi topun başında.
Ya. <laughs>
Messi. Orta mı şut mu şut?
Mandanda with a great save.
Kalecinin üstüne giden top, kaleci rahatlıkla tuttu topu. Şimdi Marsilya kalecisi ileriye doğru vurdu. Offside sanıyorum.
So if he mistimed his run, he's well onside.
Evet. Modric offside'e takıldı. Maçın bitmesine 9 dakika var.
Bu arada
Messi solda bastırdı.
benim videomu izleyen arkadaşlar Modric
Played in field, and he's back in possession.
geçtiğimiz Avrupa Ligi maçında yenilgiye uğrattı. Büyük başarı.
Oh, he takes the ball cleanly. It'll take something special from the other team to take this into extra time.
Sen taç atışını kullanacak.
Short throw.
Soldan kötü bir taç atışı. Garcia arkasına kaldı. Marsilya hızlı gelirse kontra atak. Hakem +1 verdi. Son saniyeler artık maçta.
And he's back in possession.
Hazard.
Eden Hazard, Gareth Bale'in önüne. Gareth Bale açarsa tehlikeli kaleci.
Oh, that was close. Oh, good catch by the keeper.
Sanıyorum hakem maçı bitirecek bu atıştan sonra. Ve maç bitti.
They've done it. The global
Jigglypuff 3-0 maçı kazandı. Şampiyon oldu. Küresel Mücadele Kupası'nda şampiyon Jigglypuff. Kupayı kaldırıyor takım büyük bir heyecanla.
Evet, dilerseniz müsaadenizi birazcık isteyelim.
Ben Ege Derman, bu maçta bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim.
Evet, şimdi konuşmayı ben kendime alarak sizden müsaademizi istiyoruz arkadaşlar. Bakalım kaç kazanmışız.
Sikeceğim.
Bak bu sefer iyiymiş. Evet arkadaşlar. Bir şey daha bakmam lazım. Evet. Dilerseniz burada videomuzu sonlandıralım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Mutlu kalın.
Esen kalın.